Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir video atamıyorum YouTube'a. Bu yüzden sizden çok çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi sizlerle PUBG oyununu oynayacağım. Öyleyse fazla vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Ufak bir ara veriyorum arkadaşlar. Şimdi size bir sayfayı tanıtacağım. Bu sayfada bayan giyim paylaşılmakta ve sevip beğeneceğiniz ürünler bulunmaktadır arkadaşlar. Bu sayfaya girip bakmanızı öneriyorum. Görmüş olduğunuz üzere sayfanın ismi Butikman 34 Fashion Store. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu tarz giysiler paylaşılıyor. Daha çok yeni bir sayfa arkadaşlar. Eğer siz erkek iseniz, hani kız arkadaşınız olur veya ablanız olur, anneniz olur, almak isterseniz mutlaka bu sayfaya bakmanızı tavsiye ederim. Veya annenize, ablanıza söylemek isterseniz gene bir mutlaka bu sayfaya göz atın derim ben size. Bu şekilde bir sayfa arkadaşlar. Zamanınızı aldığım için çok çok özür diliyorum. Öyleyse fazla vakit kaybetmeden oyunumuza devam edelim.
Arkadaşlar, kanalın tanıtımını yaparken söylemeyi unuttuğum bir şey var. Onu şimdi söylemek istiyorum. O kanalın, o hesabın daha doğrusu Instagram hesabının linkini ben aşağıdaki açıklamalar bölümüne koyacağım. Oradan tıklayıp o hesaba ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz ürünlere arkadaşlar. Ayrıyetten arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Öyleyse kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.